Allah'ım, nasılsın Tülay, iyi misin? Ben çok konuşamayacağım. Yazarım, oldu mu? Ya işte Tülay. Böbrek böbrek diyordum ya. En sonki taş beni almış yerlere vurmuş. Ya, ya işte öyle. Çocuk bakmış hep, anne yazamadım dedi. Evet, beni en son üçüncüsü mahvetti. Hepinize geri döneceğim, izleyeceğim ama şu anda müsait değilim daha. Bir ay sonra ilk kez demiştim Tülay. Ya. Ama tekrar biliyorum, verdiğim sözü tutarım. Hepinizi izlerim. Şimdi bir tane telefon burada, biliyor musun? Ya işte anne yazamadım dedi ağlamaktan dedi. Biliyorum herkes de merak etmiştir ama dedi. Yazamadım diyor yani. Okudum diyor, ağlayarak okudum ama diyor. Yani böyle olacağını zaten ben tahmin ediyordum da. Yüz kere dedim doktora ama neyse, kendime geldim, her şey yolunda. Yani bugün itibarıyla. Daha telefonu yeni aldım elime. Toptan kendi akrabalarımı arayanları bile. Çocuk geliyordu, anne şu aradı bu aradı. Oğuzhan, yoğurt vermediler ablam. Yasak koydular bana, biliyor musun? Bugün bir kaşık zorla verdiler.
Ya su istedim, yoğurt istedim. Hep aklımdaydın ama. Oğuzhan duysa dedim kapar gelir bana dedim. Hanife merhaba. Teşekkür ederim, sağ ol. Çok teşekkürler. Ay, teşekkür ederim. Ruhin sen bana dua etmedin mi? Yok yok, daha ben bugün kendime geldim. İyiyim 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 de sırt üstü yatırdılar beni. Ya sırt üstü ben nasıl hava alayım? İşte bu sefer ne yok, şeyin iyi değil, akciğerin iyi değil. Bugün hopladım ben, dedim yatmayacağım sırt üstü. Sağ ol Ruhin, sağ ol. Ettiniz de tersten dua ettiniz herhalde. Hoş bulduk Hanife, sağ olun. İnan bak aklıma geliyorsunuz. Çocuk da diyor ya. Anne cevap veremiyorum ben ağlamaktan diyor. Ya Ruhin senle çok uğraşıyorduk ya. Neyse iyi olalım da gene uğraşalım Ruhin ya. Evet hasta oldum ben. Tatilden döndüğüm gün ameliyat olacaktım. Öyle oldu Oğuzhan işte. Yoğurdu bile yasak ettiler. Ya konuşamıyorum, konuşamıyorum. Bugün ilk konuşmam Tülay. İlk kez uzun konuşmam. Ya gitmeyelim dedim o kadardı ama gittik yine de o tatile. Ya ablam benim benimle bilgisi yok Allah'tan işte o. Bu böbrek Allah'tan gelen bir şey. Ailede de var. Efendim Ebru. Şimdi hala hastanedeyim. Hastanedeyim gençler. Aldın mı? Kız gel gel vallahi gel. Hasta oldum biraz Ebru. Sağ ol olsun. Gel gel, çocuk da mutfak yaptırmaya kalkmış bu arada, yazık. Bir yandan onu yaptırıyor, bir yandan işe gidiyor, bir yandan buraya geliyor, koşturuyor. Sağ ol Ruhin. Ama gelebilirsiniz bak. Gelebilirsiniz yani, beni bir ara çıkaracaklar eve. Oradan tekrar şeye gideceğim. Hani böyle reha, rehabilitasyon merkezi oluyor ya. Hiç sorma. Yoğurda hasret kaldım Oğuzhan. Yoğurt diye konuşturmadılar beni.
Gelsin gelsin. Gelsin. Ha, Balkan gezisi. Yok mu Almanya için? Anladım. Almanya için de olur. Geçmiş olsun, gene koronanın kardeşi dolaşıyormuş ortalıklarda. Dikkat edin. Almanya'da varmış yani. Anlıyorum Ruhin, öyle oluyor. Selam Nesime. İyi olacağım inşallah. İyiyim. Yani bence kötü bir durumum yoktu. Ama uyutmuşlar beni işte. Beni uyutmuşlar o olaydan sonra. Ne diyorlardı ya? Türkiye'de de var ya o uyutma olayı. Teşekkür ederim. İyiyim işte. Ya biliyorum diyorum ya, biz de rahatsız olduk, cevap veremedik. Çocuk diyor hani ben nasıl cevap vereyim ağlamaktan diyor. Nesime, sen çıktın mı? Sen nasıl geçti ya? Ha, entübe entübe işte. Kız, benim bugün ilk cana gelişim. Hiçbir şey yedirmediler, içirmediler. Bugün ilk kez cana gelişim. Yoğurt verdiler, su verdiler. Yoğurda bile hasret kaldım. Ben ameliyata gittim. Oradan sonrası yok bende Nesime. Ondan sonrası yok bende. Melek anne, teşekkür ederim. İyi akşamlar. Ya hep öyle sanıldı Nesime de. Türkiye'yi ayağa kaldırdılar da. Allah'ın verilmiş sadakamız varmış. O da taş aldırdı ya. Biz taş döküyoruz, taş. Sağ ol Melek anne. Dediğim gibi çocuk herkese şey yapamamış. Anne okudum diyor. Ağlamaktan nasıl yazayım ben diyor. Kızım ben, o da bilmiyor biliyor musun, YouTube anlamıyor. Başlığa yazaydın dedim. Bilmeyince de olmayınca da olmuyor. Şimdi hala hastanedeyim ben Nesmi.
İyiyim ben Melek anne. Benim bir şeyim yok ama işte niye entübe ettiler? Niye beni yatalak gibi yatırdılar? Ya iki kutu oldu taşımız. Son taşları da aldılar. Ya. Ha ne zaman çıkıyor mu belli değil daha, dur. İşte bilmiyor ya Melek anne, hiç işi olmadı ya. Allah'tan parayı açabildi, onu becerdi. Ya benimkini çıkaramadılar, bir de yapışmış ya Nesime. Çıkartamadılar benimkini. Ya sağ ol, Allah razı olsun Nesime. Teşekkür ederim. Ya işte diyorum, niye ortalığı ayağa kaldırdın? Yani bütün aileye duyurulmasaydı iyiydi. Evet, bir haber vereyim dedim Melek anne, biliyor musun? Ama canlı yayın falan değil de. Senin artık bitti değil mi Nesime? Dikkat et yiyeceklerine. Bana keler elli diyordu meğerse şişiyormuş eller ya, onun için. Hoş geldin Kastamonu. Ya bizimkiler buradan Türkiye'yi aramışlar, tamam mı? Herkesin işi var, gücü var. Nesime nasıl gelsinler? Ha, dikişler önemli değil. Biraz kaçış yaptım Kastamonu be. Ama dayanamadım, bir çıktım bu ortalığa gene. Haber vereyim dedim. Yani zor. Bir kişi değil, herkesin işi var, aşı var. Millet iki senede bir, bir senede bir benimle mi uğraşacak? Koşu verin ölüyor, koşu verin ölüyor. İyiyim şimdi, iyiyim ben. Uyutmuşlar işte Kastamonu beni. Ya bir haftadır canlıyım. Ama yatıyorum. Nesim, üç haftadır değil, bir haftadır canlıyım da işte yemek yedirme denemesi yapılacak. O gelecek, bu gelecek. Bugün baktılar iyi yiyor. Ya işte.
Yok şey be taş. Aa, renkli yumaklar. Hiç sorma kız. Sen nasılsın? İnşallah, tek amaç da o zaten. Aldırdık aldırdık, taşları aldırdık. Bir de annem de öldü ya benim. Böbrek taşı yüzünden. Teşekkür ederim Kastamonu. Evet, işte beni bu yüzden ameliyata zorladılar renkli. Ama ayıp ettiler yani. Ay kıyamam, Allah korusun. Ya ölüm her an yanımızda da. Yapacak bir şey yok. Şimdi uyutmuşlar. Buna da kendin karar veremiyorsun ki. Yani bu entübeye kendin karar veremiyorsun. Yok yok, evde değilim daha renkli. Selam Birsen, merhabalar. Aynen aynen, kimseye bir şey olmasın. Evet, beni üç kere, üçüncüde mahvoldum ben Kastamonu ya. Amin, herkese şifasını versin. Hı. Sen nasılsın Birsen? Ha, ben yazmadım, bilmiyorum ki. Evet Birsen ya. Tatilden dönüp ameliyata girecektim, döndüm de gerisini hatırlamıyorum. Zaten uçakta başlamış benim hastalık. Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Ben telefonu beceremedim ki renkli yumaklar. Çocuk geldikçe bakıverdi. Bir de anlamıyor, yapamıyor da. Okumuş okumuş da Nesime. Ağlamaktan diyor cevap veremedim diyor. Merhaba Necati, hoş geldin, iyi akşamlar. Nasılsınız? İnşallah, inşallah. Merhaba Necati ya. Ya iyi olacağım kesin yani de. İşte bu şişlikler gidecek inşallah. Böbrek bir sen ya, böbrekten. Böbrek hastalığıydı.
Ee, ya ben üzülmüyorum da işte karşındakiler, ailen ulaşamıyor. Millet ne olacak bilmiyor. O işte zor. Yoksa Allah'tan gelene yapacak bir şey yok yani. Amin renkli. Sağ olun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Amin. Bakın başladım mı izlemeye, hepinizi izleyeceğim. Emoji vallahi seni tanımadım ki, ilk kez gördüm. Ne oldu bilmiyoruz ki. Ne olmuş? Bir şey mi olmuş? Evet Necati, oldum oldum. Efe Yengeç selam. İyi olacağız inşallah. İnşallah Melek Hanım. Aynen, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Zaten başlıkta görülür. Amin. Çok sağ ol Necati. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Öyle yatmak lazım, dinlenmek lazım. Sağ olun gelenler. Tekrar görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Bay bay emoji. İnşallah. <laughs>